Girişi yapamadık lan. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte savaş oyunu oynayacağız. Tabii ben oyuna daha yeni başladığım için karakterim erkek. Ben normalde kızım. <laughs> Bunu herkes biliyordur. Her neyse, oyuna başlayalım. Kenardaki yere basıyorsunuz. Sarı. Ve böyle bir şey çıkıyor arkadaşlar. Çok güzel bir oyun. Tavsiye ederim. Fotoğraf çektirme yeri de var. Ama biz onu deneyebilir miyiz? Deneriz, deneriz. <laughs> Arkadaşlar sesini kısacağım çünkü evdekiler çok ses olmasını istemiyor. <laughs> Bakın şurada bir tane fotoğraf çekme yeri var. Bakın. Bu yüzden de çok güzel. Bakın. Onunla aynı şeyi yapıyoruz. <laughs> Ay çok güzel. Her neyse. Bu eğilme. Get şeyden biliyorsunuzdur. Bu da yatma. Şey neydi? Abla senin oynadığın şeyin adı neydi?
Ne?
Savaş oyununun adı neydi?
PUBG.
PUBG. PUBG'den biliyorsunuzdur. Yükleyenleriniz, oynayanlarınız varsa. Herkes
PUBG oynamak isteyenlerin PUBG ismi var baksın yazacağız.
Evet.
Sevmişim. Ben sana yarim demişim. Seni kalbime gizlemişim.
Şu evlerin olduğu yere atlıyorum çok arkadaşlar.
Sensin benim her şeyim.
Çünkü oradan malzeme toplayacağız.
Arkada bir tane daha ek ses var çünkü ben TikTok istiyorum da.
Evet arkadaşlar. Bu arada TikTok hesabımızda alta yazacağız.
Evet, bilmediğiniz kadın erkek eşit. Çek.
Şöyle benim de kanka. <laughs>
Bugün kadar kadın erkek eşit.
Arkadaşlar bazen malzeme kalmıyor biliyor musunuz?
Çıkmış.
Malzeme kalmıyor bazen. Ben de toplayamıyorum malzeme.
Sokak büyüklüğünü.
O talihsiz olayları olursa kusura bakmayın. <laughs> Bu videoyu silmek zorunda kalacağım. Ama olmaz umarım. Umarım bana da bırakırsınız kankiler. <laughs> Kanki diyorum düşmana arkadaşlar. O derece. Ay. Şuradan. Arkadaşlar çok güzel silahlar bulabiliyorsunuz bazen. Bazen de dandik silahlar bulabiliyorsunuz. Bakın mesela.
Oo, çok güzel. Karakterin çok bir anlamlı tarafı yok arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ama bu şekil ha. Arabada bulsaydık çok güzel. Oo, o ne lan? Mantar mı o? Mantar ama özel bir mantar. Oo, beyzbol sopası. Çok güzel. Bizi görmedi iki arkadaşlar. Çok fena silah vardı ha. Ama artık bizim de oldu. Tamam. Burada alacağımız başka bir şey yok. Koşalım. Koşalım koşalım kimse bizi görmeden. Aa, dur. Şu mantarları da böyle onarmanız lazım arkadaşlar. Toplamanız nani yani. Nani ne ya? <laughs> Toplamanız lazım çünkü. Toplayacağımız bir şey yok. Uğraşmadan. Arkadaşlar saldırıya başladılar. Olamaz. Öldüreceğim. Bana öyle sıkmak nedir? <laughs> Video çekiyor şurada arkadaşım. Malzemeleri toplamayı unuttum. Onun yüzünden. Kalkayım. Yanlış şey yaptım. Aha! Şöyle bir yere saklanalım. Şuradan direkt kafasına çat yapabilsem güzel olacak. Buraya saklandığımız iyi oldu arkadaşlar. Şöyle bir bakayım. Yok gel. Nasıl vuruyor? Bir yerden vuruyor bu.
Ben bir tane şey yapacağım şimdi.
Arkadaşlar nereden vuruyor bu? Gerizekalı nereden vuruyor? Nereden vuruyor? Çözemedim. Nereden vuruyor bu? Aa. Nereden vuruyorsun? Hayır dur.
Hayır, nerede vuruyorsun? Dur, dışarıda mı yerden mi vuruyorsun? Pencereden. Pencereden vuruyorsun. Ama evin içinden çıktım. Vuramazsın ki. Aa, gördüm seni. Aha da gördüm seni. Aa, pislik keriz. Pislik. Bazen kendimi kaptırabiliyorum arkadaşlar. Onun için kusura bakmayın. Nerede? Aldık mı biz onu? Neyi derseniz arkadaşlar. Tabii ki de şey. Aha da gördüm bir tane. Headshot diye öldürdük arkadaşlar. Nereden vuruyor lan o? Kardeşim bir dur. Pompalı. Güzel değil arkadaşlar. Şimdi yeteri kadar topladık malzeme. Gidip bir yerde saklanmamız lazım. İlk silah yoktu. Öldürdüm.
Gelsene.
Ne kadar uzaktan öldürdüm arkadaşlar. Durun. Onun silahını almamız lazım. Bir taraftan da şuradaki şeyi almamız lazım. Çok acele. Çok acele işler. Gerçekten ama çok acele. Çabuk olmamız lazım. Onu başka biri alırsa çok kötü olur arkadaşlar. Ama şu anda iyi gidiyorum. Gel bakayım ne vardı orada?
Bak be. Bak be.
O
Bak bir telefona bak.
çok güzel bir silah. Arkadaşlar şu anda çantamız dolmuş. Hemen gidiyoruz oraya bakalım. Neler varmış. Şurada da bir şey gördüm ama onu almayacağım. Kask büyük ihtimalle. Ne olur onu biri almasın. Ne olur ya, ne olur. Ne olur. Arkadaşlar onu biri alırsa çok üzülürüm. Araba da olabilir. Veya başka bir şey.
Şu anda oyunda kaç kişi kaldık ona bakamıyorum. Veya bakmayı <laughs> bilmiyorum. Ya acaba nerede? Arkadaşlar. Onu biri alırsa çok üzülürüm ama bak. Onu biri alırsa çok üzülürüm. Şuradaki şeyi de yapayım. Bu özel bir şeye benziyor. Arkadaşlar onu biri alırsa çok üzülürüm gerçekten. O yüzden onu bizim almamız lazım. Çabuk olmamız lazım. Of! Ta nerede ya? Of! Ta nerede abi? Biz buradan yuvarlanırsak ölürüz arkadaşlar. Söyleyeyim ben size. Şuradan hemen bir araba almalıyız. Kırmızıda, haritada kırmızı bir şey var. Gördünüz mü arkadaşlar? O düşman işte. O düşman. Onun bizi ulaşmamız lazım. Arkadaşlar araba bulduk. İnanamıyorum, araba. Koşmamıza gerek kalmadı. Araba bulduk. Şöyle hemen çıkalım. Oo, çok büyük bir araba. Ben bu arabayı bir gün almak için çok uğraşacaktım. Bu video yani çok arkadaşlar uğurlu geldi bize. Çok iyi gidiyoruz abi, çok iyi. Bu gidişle birinci olacağız galiba. Ya, arabaya hemen. Aa, koruma kalkanı. Kaç. Kaç, geri kaç, geri kaç. Birkaç dakika kaldı. Hadi buna dayanabilirsek arkadaşlar. Buna dayanabilirsek birinci olacağız. Birinci olursak çok güzel bir şey bir ödül alabiliriz. Ben bunun videolarını izlemiştim bu oyunun arkadaşlar. Kazanırsak hadi 7 saniye, 9, 5, 4,